Zeynep, bir çamaşırı katlatmadın bana. Sepetin içine giriyorsun hep.
Bırak onu orada ya.
Nasıl olacak bu?
Gitsin gelmesin benim gözümde görmesin ya.
Benim anneciğim.
Hı? Nasıl olacak bu iş?
Benim annem.
Yapamıyorum ben işlerimi. Çamaşırlarımı bana katlatmıyorsun ama.
İnanın burada olmak çok
Yardım mı edeceksin bana?
Evet.
zor bir şey. Bu haliyle dışarıda durmaması lazım, onu söyleyebilirim.
Aa, evin içinde çamaşır mı silkelenir? Zeynep, bana bakar mısın? Bir, bir, bak düşeceksin anneciğim.
Benim bebek çocuğu.
Ama bak leğen ama çamaşır leğeni düşecek ama.
Nasıl bir yaratık? Anlamadım yani.
Hı. Şimdi ben katlayabilir miyim?
Kabadın da.
Ben çamaşırlarımı katlayabilir miyim lütfen?
Neden ben bunu takayım?
E sen, o senin kıyafetin galiba. Ama atılır mı kıyafetler?
Bunu ayağını.
Senle bu iş olmayacak. Sen yeleğini bile yere atmışsın.
Bunu
Her yere çamaşır attın. Her yerimiz çamaşır oldu.
İstemezsiniz, ben hayatımda ilk defa buradaki seyirciler arasındaki erkeklerin saldırmaya çalıştığı bir
Öldürecek bebek.
Düşersin tabii.
yani
Hı, silkele silkele ev tozlu.
Tufan'la
Tem- temiz çamaşırlarımız ama evin için öyle silkelenir mi?
ne yazık ki diyorum.
Ne? Senin çamaşırın mı düştü?
Ya bu benim sancım.
Ama atıyorsun.
Sinirlenmeyeceksin.
Ben benim.
Ne var orada başka? Çamaşır mı arıyorsun?
Bizler onlara diyorum ya,
Ha, abinin kıyafetini çapladı.
Ben benim.
Bu da bizim.
haklıyken haksız duruma düşeriz.
Bu abinin.
O yüzden sinirimize hakim olmak zorundayız.
Bu benim sana.
Bu senin kıyafetin.
Bu da benim.
Evet, katlayalım artık bunları.
Bu da benim.
Ee, hakim olabilecek bir konumu.